Bu gerçekleşmedi. Peki diğer beklentiler neydi?
Evet.
Bunlar oldu mu? Onları kısaca bir özetleyelim.
Evet.
Emeklilikte yaşa takılanların durumu dediğimiz, günü ve yılını doldurup yaşını bekleyenlerle ilgili bir açıklama umutlanmıştı. Bunu umutlar bir başka sonbahara kaldı.
Evet.
Artı doğum borçlanması torbada var ama yine eksik çıktı.
Evet.
Yani bu doğum borçlanması şu andaki bakanımız ilk bu 2008'de de 2006'da da bakandı ve ilk bakanlık döneminde kendisi meclis kürsüsünde bu sözü verdi. Aynı askerlik borçlanması gibi kadınlara da doğum borçlanması getiririz denildi.
Evet.
Peşine bürokratlar yine buna bir film çevirdi ve o doğum borçlanmasına 300 gün prim ödeme şartı gibi bir sürü şartlar, ön koşullar getirmişti.
Evet.
Bunları mahkeme yoluyla kazanıldıktan sonra SGK tekrar düzeltme yaptı, genelgelerle bunu düzeltti.
Evet.
Ancak şimdi doğum borçlanmasında sadece 3 çocuk ve 4 Bağkur ve sadece sigortalılar borçlanırken Bağkur ve emekli sandığı memurlarında borçlanma hakkı getirildi.
Evet. Evet.
Peki sigortalı olmadan önce yapılan doğumlar, bunlar hala geçersiz.
Evet.
Artı banka sandığı dediğimiz oda sandıkları ve banka sandıklarınca özel bir emeklilik ve statüye tabi olanlar da bunlar da doğum borçlanması yapamıyor. Bunlar da unutuldu torbada. Bunlar da torbaya girmedi açıkçası.
Evet. Evet.
Bunun dışında genel sağlık sigortası prim borçlarında özellikle üniversite öğrencileriyle büyük bir mağduriyet yaşanıyordu. Kişi babasından faydalanırken kendi harçlığını çıkarsın diye üniversite okuduğu yerde haftada bir gün veya part time 1 saat 2 saat çalışarak harçlık en azından okumasına yardımcı olacak, evine yük olmayacak bir harçlık kazanmayı düşünürken birdenbire karşısına genel sağlık sigortası prim borcu çıktı.
Evet.
Bununla ilgili bir düzenleme olmadı. Artı bunların hani bir hiç olmazsa bir sefere mahsus tamamen borçları silmeleri daha uygun olurdu diye düşünüyoruz.
Evet. Başka önemli.
Çalışan kadınlara kreş desteği. Bu çok konuşuldu hatırlarsanız.
Evet.
Özellikle kadınların istihdama yönelik olarak aktif hale getirilmesi, daha da faydalanılması için hükümet yoğun bir çalışma hazırlığı vardı seçimlerden önce. Ama seçimlerden sonra ne olduysa 300 lira gibi, 400 lira gibi kreş yardımı sağlanacağı şeyleri lafta kaldı, havada kaldı. Maalesef bu da olmadı. Artı 2000'den sonra emekli olanlar intibak bekledi. Yani maaşların düşüklüğüyle ilgili bir ayarlama olacaktı. Bu çıkmadı. Bunun dışında taşeronlara kadro sözü vardı.
Evet.
Kadrolaşma, taşeronların hak ettikleri kadro. Çünkü mahkemeye verenler %90'ı bugüne kadar kazanmıştır.
Evet.
Bunlar otomatikman kadroya geçmiştir. Bunun dışında çalışanların çalıştıkça maaşlarının düşme olayı.
Evet.
Bu da evet, emekli maaşları.
Emekli maaşları.
Sosyal güvenlik reformuyla 5510 sayılı SGK'nın gelmesiyle çıkan bir olumsuzluktur.
Bu da çok büyük handikaptır bizce. Bunun düzenlenmesiyle ilgili bir çalışma yapılmadı, bir adım atılmadı. Ayrıca Bağkur'dan da Bağkur'a kayıt olunmayan, yani kişi daha önce vergiye kayıt olmuş, esnaf odasına, ticaret odasına kayıt olmuş ama bilgisizliğinden dolayı Bağkur'a gidip kayıt olamamış veya eksik bilgilendirmeden dolayı kayıt olamamış.
Evet. Evet.
Bunlarla ilgili bir çalışma yapılmıştı. Hatta önce 1982'ye dönülecek denildi.
Evet.
Daha sonra bilgisayar kayıtlarımız 1.1.1986 var denildi maliyede. 1.1.1986'ya kadar olanları işleteceğiz denildi.
Evet.
Ama yine bunlar da boş torbaya girmeyenlerden. <coughs> Bir de çırak ve stajyerlerin 1987 yılında rahmetli Özal'ın çıkardığı bir borçlanmayla bunlar da borçlanarak bu çırak ve stajyerlik sürelerini hak kazanmıştı.
Evet.
Bunlar da torbaya girmeyenler. Bir de bizim özel beklediğimiz son engelli emeklilikte kademelerin kaldırılmasıydı.
Evet.
Maalesef bu da torbaya girmedi.
Peki torba yasayla ilgili
Evet.
konumuza devam edelim isterseniz.
Torba yasamızda doğum borçlanması, az önce de bahsettik kısaca. Yine de bir hatırlatma babında yapalım.
Evet.
Torba yasa kime çıkmadı? Doğum borçlanmasında, torba yasada doğum borçlanması kimlere çıkmadı?
Evet.
Öncelikle ondan bahsedelim. Sigortalı olmadan önce yapılan doğumlar. Yani kişi doğum yaptı, sonra gitti sigortalı çalıştı. Bunu borçlanamıyor.
Hı hı.
Artı bir de özel banka sandıkları ve oda sandıkları dediğimiz kuruluşlara tabi olanlar hala bu düzenlemede değil.
Evet.
Bunlar da geçerli değil. Umarız ileriki günlerde başka bir torba yasası çıkacağı söyleniyor. Çünkü bu torba yasasının ne kadar beklentilere cevap vermediğini anlayınca hükümet üyeleri derhal hemen gündeme şu anda medyada, sosyal medyada da olsa hemen bir ikinci torba hazırlığı olduğunu, özellikle taşeronların haklarındaki iyileştirmelerin eksik olduğunu, bu ikinci torbayla düzenleneceğini belirtildi. İnşallah bu az önce saydığımız beklentiler de bu ikinci torba yasaya girer ve bu uygulanır. Ancak torba yasaya girip de tekrar Bağkur borç sildirme gibi olmaz inşallah. Torba yasadan çıkmaz. Bu özellikle de sayın milletvekilleri tatil döneminde vatandaşlarımız ayağına geldiğinde bak sen bize bu Bağkur borcu silecek denilmişti. Ama bunu silmediniz, torba yasadan çıkardınız veya bizim emeklilikte yaşı beklerken sıkıntılarımızı çözmediniz. En azından bize ücretsiz sağlık hizmeti vermediniz. Maaş bağlamasanız gibi, işte doğum borçlanmamızı düzeltmediniz gibi serzenişlerini milletvekillerine iletirlerse, bu milletvekilleri de bildiğiniz gibi 2015 Haziran ayında milletvekilliği seçimleri var.
Evet. Evet.
Ve burada artı puana geçebilmek için bunları kendi gruplarında dillendirdiğinde bu hataların düzeleceğini, torba yasalarında beklentilere cevap verebileceğini umut ediyoruz.
Evet. Evet.